Merhaba arkadaşlar. Ben Enes. Sizlerle birlikte bugün ne oynuyoruz Emirciğim?
P U B G Mobile.
Evet. Ananın ya. Çık şuraya artık. Kanka. E,
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Bakın bu videoları beğenmiyorsunuz. Ayıp ediyorsunuz.
iPad'inize baba.
Arkadaşlar bu kendini sıfır birde zannediyor amına koyayım. Ama harbi P U B G'de insanı birazcık sıkı şey hissediyor yani.
Hayırdır kardeş? Am patlatmak yarrak ister ha kardeş. <laughs> I got supplies.
Oğlum delerim lan seni. Sen neredesin lan? Oğlum göt patlatmak. Aman am, kafa patlatmak göt ister am.
Yarrak ister. Yok. Am patlatmak yarrak ister. Am.
Aa yarrağımız var o zaman. Ha, gidelim hemen patlatalım ya.
<laughs>
Kiminkini patlatıyoruz?
Vallahi sen kimi istersen.
O zaman aç götünü ya.
Yok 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 olmaz. Ben olmam bu sarı kamış.
Sen olmazsan Sarıkamış'ın anası anası o kadar sevinir ki.
Beyler bir şey yok yok. He?
Sen olmazsan Sarıkamış'ın anası sevinir.
Niye?
Bilmiyorum. <laughs> Hatta.
Amına koyduğumuna.
Bak basarım turboya giderim.
Anana bak, bu silahı görüyor musun? Onu sokarım ha. Kalk be.
Yarram o ne lan?
Leviye bak, Leviye, bunu da sana geçiririm. Ekstra olarak. Anladın mı kardeş?
Neredesin lan kardeş? Sana buradan bir uçurayım da sen gör amına koyayım.
Kafandaki tavuk yarrağını anana.
Tavuk mu lan bu? Geri zekalı mal.
Bak bak. Ya!
Geri zekalı ya de diyerken giyirdi amına koyayım. Bacak arasında sarkar.
Sabah erken kalkar, bacak arasında sarkar. Onu gören korkar. Kökü, su, kökü orman gibidir, başı soğan gibidir. Amlara girer çıkar. La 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 la. Nasıl kanka?
Arkadaşlar duvara tırmanmaya çalışıyorum.
Duvar sikiyor.
Az önce ne, ne olduğunu bilmediğim bir şekilde duvara tırmandım am.
Ah! Ah bayıldı. Şaka şaka. Orospu çocuğu beni bıraktı. Ananı sikim senin.
Geri zekalı sen niye arabadan iniyorsun?
Gel. Kanka gel beni ya. Arabayı da al gel. Küstüm, bir daha beni konuşma.
Orada bir tane daha araba var. Onunla gel çünkü burada adam var.
Hayır hayır.
Adam kalabalığı var. Ben arabadan uzaklaşmışım amına koyayım.
Ananın amına girsin adamlar.
Lan beni sikecek Enes, ne diyorsun am?
Annene gitsin adamlar diyorum annene.
Bak.
Bak yarrağımı yediririm.
Ya bizim Mertgin nerede?
Ya yok, onlarla oynayacaksan. E, onlarla oynayacaksan bay bay.
Gerizekalı ne diyorsun amına? De, diyecektim ki Yasinler burada moderatörlük yapsınlar.
Yok. Yarrağımı yapsınlar.
Tövbe estağfurullah.
Bu videoyu zaten görmez ki.
Gerizekalı, burada eğer küfür ederlerse on, onlar banlasın. Biz, ben ikide bir çık gir yapmayayım. Am.
Yok.
Kerim de lan ha. Twitch'te lan, Twitch'te am.
Benim burada adam var. Benim burada adam var. Göt veren. Benim binamda. Adam.
Benim gerizekalı bey.
Ananın amı. Orospu. Sen kimsin beni öldüreceksin?
Dur, sen öldürme öldürme.
Öldürdüm bile. Uuu, loot'a bak lan.
Bizi sikecek mi?
Ananın aman aman aman. Lele kabane kale kale. Hele kale bete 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 be. Çantada nasıl yer yok? He? Nasıl yer yok? Dur.
Arkadaşlar Enes yüzünden bizi sikecek, sikerlerse.
Beni niye?
Suç Enes'in suçudur amına koyayım.
I got supplies.
I got the fuck.
Ya bu küçük orospuda da hiç loot yok mu şu an?
Ben yerdim hepsini. Küçük orospu. Biz küçük orospuyu kime diyorduk, şimdi kimlere geldi amına koyayım. Yalan mı?
Kendi kendimize küçük orospu diyorduk amına koyayım.
<laughs> Ağzımıza takılı kaldım. Kökü yarrak gibidir, kökü anan gibidir.
Arkadaşı burada, arkadaşı burada, onun anasını sikeceğim.
Arkadaşını mı? Ben kendisini siktim, sen arkadaşını. Aga bu şarkı sesi geliyor şuradan bir yerden.
Şarkı açmıştın ya Steam şeyden, Spotify'den.
Yok. Aşağıda birisi var.
Aşağı katta değil mi?
Aynen.
Dışarıda hatta.
Dışarıda mı? Yok. Burada burada. Buradan geliyor ses.
Nerede? Dur. Dur, onda A V M var, siker bizi.
Şu binada bir yerde. Aa, aa gördüm sanki. Yok. Ya bu orospu çocuğu ne geziyor burada çatı çatı.
Bu bizim binada bence.
Ha, indirdim bir tanesini.
Seni indirmezse iyi.
Help. Ananın ya.
Aa yukarıda orospu çocuğu.
He?
Enes gel eve gel eve gel. No no amına koydum. Enes kaç Enes kaç. Bu orospu siker seni.
Yok.
Kaç geri zekalı kaç. Yukarı kata çıktı bak.
Lan ya.
Demiştim ben sana. Amına koydum demiştim.
Aga bunda bu hile.
Değil amına koyayım. Ben sana diyorum ki kaç. Adam iyi oynuyor.
Hile hile.
Çok hile nereye hile amına koyayım.
Bak kes ananı siker.
Botları öldürüyorsun. Gidiyorsun botları şey yapıyorsun.
Ya kes ananı öperim.
Ses veriyorsun adam, adama, adam da anladı amına koyayım.
Yok. Üf. Hadi başlat, sikeceğim belanı senin de, sinirlendim ha.
Benim ne suçum var lan küçük orospu.
Ya geğirme ay gibi orospu çocuğu.
Bacak arasında sarkar.
Ananın amından sarkan o kılları yesen bence güzel <laughs> olur.
Bak şu anda daha yayında küfür etmeyeceğim ulan.
<laughs> Sanki de babalarınkine sarkan kırları. Seni küfür etmeye zorlayacağım. Ya sövebilecek misin? Zorlayayım mı etmeye seni?
Zorla bakayım.
Anamı babanı karnını kızını yediğini altını üstünü mamanın mamanın damını sikerim. Sağdan sola doğru böyle sike sike. Uf, uf. Yağlayacağım böyle. <laughs> E, sabunluya sabunluya <laughs> sikeceğim. Böyle bak sabunlayacağım. Böyle sikeceğim sikeceğim. Haydi de küfür et orospu.
I need a weapon.
Etmem ki.
<coughs> Edersin. Al bu elmayı ye, götüne sok. Al yerde bak.
Aynen kardeşim ayık çıkıp karı.
Şimdi bunu senin ağzına sok. Gel. Ah!
I need a weapon.
Silaha ihtiyacım var. Sağa bak erken. Lan bunlar nasıl hediye gelmiş? Ben daha sekiz mi dokuz mu ne eklemişim?
Sen sabah oynadın mı bu arada P U B G?
Yok.
Ben sabah oynadım dört beş el.
Ben sabah tane kesmiştim.
Ya oğlum söylüyordum böyle
Bir anda hesap elinden gitti.
Sonra hevesim kalmadı hiçbir şeye. Sonra sana ana avrat düz ettim. Sonra buraya daha
Doraj, Doraj dedi ki Doraj dedi ki şey hesaba niye girilmiyor?
Hı. Hı.
Ben de dedim bilmiyorum ki. Dedim Enes almıştır.
Hı.
Girmeye çalıştım. Ben de giremedim. O yüzden sana çizdiğinizi çaldığım belli oldu. Bir de ondan izin alarak yapsaydın keşke.
Yarrağımı yesin, ben kimseden izin almıyorum. Hocaya bile izin almıyordum ben. Kalkıyordum tuvalete gidiyordum. Ama ben...
Aynen kardeşim, aynen, aç kapıyı Aras kargo.
<laughs> Sen elli kere gidiyordun.
Hocam tuvalete gidebilir miyim ne olur?
Öyle mi diyordum ben? Orospu çocuğu sen diyordun öyle.
Ben mi diyorum?
Evet.
Senin dalağını sikem.
Evet.
Orospu çocuğu. Ben diyorum ki hoca selamünaleyküm tuvalete gidebilir miyim?
Ha tabii kanka, inandım inandım inandım.
Daha doğrusu selamünaleyküm diyorum, ondan sonra tuvalete gidebilir miyim?
Aynen aynen he he.
Ya orospu çocuğu, Allah'ın selamını veriyoruz. An.
He he. Kanka ben de okuldaydım, ben niye duymuyordum? Hı?
Amına koydum. Öl sen de lan.
Amına bana sokarım bak. Yuttuk.
Ben misleğine gidiyorum, sikerim şimdi ya.
Yuttuk yarrak kusacağız. Haberin olsun ha kardeş.
Hayırdır lan kardeş?
Ha bunu alıp fişe gideceğim. İlk şuradaki arabaya gideceğim. Sonra pompa pompa bomba bomba. Ben almayacağım. Ağlarsam belki alırım.
Tekerini patlatacağım malha.
Orası ben oraya mı gidiyorum? <laughs> Bas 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 bas.
Ee, il alan içine girmeyeceksin mi?
<laughs> Girmeyeceğim. Bas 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 bas. Sen bana yetişmen zor. Da benzin giderse o senden kurtuluyoruz zaten, tarıyoruz.
Orospu çocuğu.
Kanka tarıyoruz.
<laughs>
Kurtuldum ya o. Kurtuldum da burada bomba alanıymış. Ananı. Abi gittiler.
Geri zekalı. Ben niye uzaklaşıyorsun benden?
Senin Allah belanı versin.
Tamam mı?
Your teammates can
Benim ne suçum var? İbne.
Çok suçun var. Bak o adam, o adam, o adam. O adam, o adam. O adam, o adam.
Gördüm. Gördüm Enes, tamamdır.
Sik onu. Senin bir leşin varmış.
Ha. Yok lan o senin.
Yemin et.
Sen adam öldürdün mü?
Hatırlamıyorum. İntikamımı al. Yes, intikamımı aldı. Bitir o piçi, bitir o piçi. Bitir onu. Hey be.
Arkadaşın çağırdı.
Onu da sik. Beni kurtar, beni kurtar piçte hakem. Beni kurtar. Aman ha kodum.
Gid onu arabamla ezeceğim.
Ya o arkadaşlar. Haydi tamam haydi. Aman koydum. Ya seni.
Please recall me. Enemies ahead.
Haydi aman kodum. Bekle sakın o koltuğun alma.
I'm recalling a teammate.
Onun hep benim beni sömürdü.
Ya he he.
Thanks.
Yemin ederim. Ya ananı yerim ha.
Bakıyorum.
Bakma.
Aynen kardeşim aynen.
Ya A K'mle M dördüm onda ya orospu. Ya al sikti onu.
Tamam gel.
Orospu çocuk A K'mle M dört.
Gel al mer mermi içi al içinde.
A K'mi ver.
Lan içinde ya A K, geri zekalı A K bende de vardı bir kere.
Ya A K'nin mermisini sömürmüş orospu çocuğu.
Yarım zaten yetmiş tane mermi aldım içinden.
Ya sikeceğim.
Al. yüz tane mermim var lan, ne diyorsun amına koyayım? doksan oldu.
Bekle bunu M dörde takmak lazım.
Nerede?
Yok öylesine taradım da boşmuş. Hiç de mermim yok. Adam gelse beni tek atacak. A K'de de var. Ha şurada karşımda. Gördüm. Gördüm vallahi gördüm.
Bende zaten iki tane A K mermisi olan silahlardan var.
Gitti ki adam Ha.
Gördün mü? İşaret at.
Üç taneler. Üç kişiler.
Enemies ahead.
O evin oralarda pusmuşlar. Üç kişiler. Üç kişiler haberin olsun. Siker çoğaltırlar bizi.
Gördüm.
Hay ananı sikeyim. Neyse sen bana çağrı atarsın da ben.
Gel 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 gel. Yanıma koş.
Sen gir oraya.
Enes üç dediğimde koşacaksın. bir, iki, üç. Gel.
Lan! <laughs>
Hile koyuyoruz.
Aynen. Duvar arkası vurdu ilk. Bu videoyu da bitirmek istemiyorum. Neyse bitiriyorum amına koyayım. Zaten beğenmiyorsunuz etmiyorsunuz. Bay bay amına koyduklar.